<laughs> Bugün bana Asu Ela gelecek. Buraları toplamama yardım edecek. <laughs> Hoş geldin.
Hoş bulduk.
Ayağında neye takıldı bilmiyorum ama. Asu Ela!
Hı hı.
Asu Ela!
Hı.
Sen bana yardım etmeye gelmedin mi?
Edeceğim şimdi, bir dakika. Son bir işim kaldı.
Hadi şu örümcekleri de sen topla.
Tamam, hemen internetten bakıyorum. Örümcek toplama şekilleri. Cadı Sevcan, baksana burada bir tarif var.
Ne tarifiymiş o? Örümcek toplamanın tarifi mi olurmuş? <laughs>
Hayır hayır. Burada saçları hızlı bir şekilde uzatan bir tarif var.
Asu Ela.
Saçlarım hızlı uzasın, hacimli hacimli olsun istiyorum lütfen Cadı Sevcan.
Emin misin Asu Ela? İnternette gördüğün her şeye güvenmemek gerekir.
Yapalım yapalım. Sonuçta gerçek olmasaydı yazmazlardı değil mi?
Yazarlar, yazarlar.
Aa, ama neyse hadi yapalım yapalım hadi yapalım lütfen yapalım.
Sen şu telefonu ver bakayım bana. Şimdi görürsün. Hmm. Bakalım. Hmm. Bir kase diyor. Bizde kase yok. Kazan alalım. Hı hı. Ben malzemeleri söyleyeceğim, sen koyacaksın. Yumurta. Hmm. Hamam böceği yumurtası.
Hamam böceği yumurtası mı? Emin misin?
Hı hı. Burada öyle yazıyor.
O zaman doğrudur.
Onlara dokunma. Küçük olanlarından lazım. Taze taze. Korkma korkma, hiçbir şey yapmaz. Hadi sağ bakalım. Hı hı. Hı hı. Ha, gel canım gel. Hmm. Bakalım başka neler varmış. Hmm.
Hmm. Bize bir de çekirge yağı lazım.
E nasıl yapacağız?
Ben değil tatlım, sen yapacaksın. Al bakalım bu suyu, çekirgeyi içine koy. Tabii yakalayabilirsen. <laughs>
Of! Bunu yakalaması çok zor. Sonunda. Şimdi karıştır, karıştır, karıştır.
Dökme, dökme. Kazanın içine.
Bu da bitti. Şimdi ne koyacağım?
Hmm. İşleri birazcık karıştıralım. Evet. Kaktüs suyu lazım.
E, ama burada kaktüs yok.
Sen unuttun galiba, ben bir cadıyım. İşte burada.
E, bunun suyunu nasıl çıkaracağım ben?
Ellerinde.
Ellerimle, kendi ellerimle.
Evet.
Nasıl yapacağım ki?
Bilmiyorum, burada öyle yazıyor. Acısız güzellik olmaz. Son olarak bu tatlı kırk ayağı içine sokacağız.
Onu ellerimle mi tutacağım?
Tabii ki. Bak ben ellerimle tutuyorum. Ay canım benim. <laughs> Al bakalım. Al al. Ne yaptın? Benim tatlı kırk ayağım. Gel bakalım. İyi misin sen? Aa, tamam tamam geçti. Karışımımız hazır. Saçına süreceğiz. Yarın sabaha kadar da açmayacağız.
Umarım çok güzel olur.
Olacak olacak. Sonuçta internette öyle yazıyor.
Bolca bolca.
Merak etme, bol bol sürüyorum. Şimdi saçını sarma vakti.
Ee, alüminyum folyo neden?
Onun içindeki alüminyum saçına iyi gelecekmiş. Öyle yazıyor.
O zaman iyi, doğru.
Ver bakalım. Buradan da evrene saçından pozitif enerjileri aktaracağız. Tamam, hadi git git.
Çok teşekkür ederim.
Rica ederim, yarın sabaha kadar saçını açmıyorsun.
Tamam, açmıyorum. Görüşürüz.
Görüşürüz. Hop, bakalım neler olacak. <laughs>
Saçımı açacağım. Cadı Sevcan saçımı ne yaptı? <laughs> Saçıma bakın. Zaten ben kırk ayaktan şüphelenmiştim. Baksanıza aynı renk oldu. Oh. Şimdi kim bilir Kara Fatma'nın yumurtaları da içindedir. Ay. <laughs> Of, ne yapacağım ben bu saçla? Kessem mi, ne yapsam?
Asu Ela uyanmıştır. Bakalım ne yapıyor?
Şimdi kim bilir Kara Fatma'nın yumurtaları da içindedir. Ay. <laughs> Of, ne yapacağım ben bu saçla? Kessem mi, ne yapsam?
<laughs> İnternette her yazılana inanırsanız böyle olur. Hmm. Araştırın, öğrenin. Sadece orada yazılana inanmayın. Görüşürüz. <laughs>